And I call back. Niggas tryna flex. Tell me that I'm lost and located in the back.
Silver T V kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Görkem. Bugün sizlerle birlikte Eren ve ekipten Alperen'le beraber V S atıyoruz.
Selam arkadaşlar, ben Deniz Eren.
Ben Eren'e dedim ki bu sabah mesaj attım. Dedim kanka dedim ekipten dedim birisini bul. Bir de kendin gel iki V S bir V S atalım dedim.
Ulan ben bir şey çekmemiştim daha.
<laughs> O da Alperen kardeşini yaparım tabii ki falan filan dedi. Alperen en sevdiği adamı diyelim.
Eyvallah.
Neredesin lan? Nereye kaçtın?
Ya abi sen ilk
Yok.
ilk tamam daha başlangıç.
Daha ilk el oğlum, bir dur hemen ya.
Evet.
Ağladın ağladın diyordun önceki maç.
Göreceğiz kim ağlayacak.
Orada ikidir flash yiyorum, bir de önüm blokluyorum beni. Döveceğim ha. Bak. Sen benim abi.
Tamam Alperen.
Sen benim abisin, nasıl dövüyorum oğlum? Lan. Al lan şu bombayı bir. Püh, kendime bomba attım.
<laughs> Hadi kardeşim biraz gerçekçi oynayın.
Ulan küçücük vardı.
Hayır ölemem. Güzel.
Kardeşim işte biz buyuz.
Şimdi ağlıyor ağlıyorsun ağlıyorsun diyecekler şimdi bana.
Alperen ve ben Al- Alperen ve ben mükemmel bir takımız. Sen bunu hiçbir zaman
Siz ikiniz de maymuşun önde gidenisiniz. Siz rezil herifler sizi.
bunu sen buna hiçbir zaman katlanamayacaksın. Hep ağlayıp duracaksın.
Göreceğiz kim ağlayacak.
A P bir kafana ye.
Yedim geldi mi?
Üf.
Alperen nerede?
Abi sen var ya kesin hile açıyorsun biliyor musun?
Bekle bekle.
Şu an kesin net Alperen hile kanka.
Aga shoulder hiçbir silver shoulder pick yapmaz diyorlar ama ben yapıyorum.
Aa.
Sonra Eren geliyor bana diyor ki sen hilesin.
Alperen kanka bak sabah hatta makarasını da geçtik dedi hile falan açacağım dedi. Kesin şu an hile biliyor musun?
Vallahi şu an bir şey diyemiyorum tam olarak.
Alperen site'da mısın hala yoksa C T'de misin?
Bilmiyorum.
Bilmiyorsun. Güzel.
O da iyiymiş. Derken ulan öyle. Abi sen şaka mısın? Sen nasıl giriyorsun oradan?
Ka- Bak duvardan kafanın kenarını gördüm ama duvardan sıktım yine de kafana. Şöyle shoulder pick gibi bir şey yapacaktın ama kafanın ucu gözüküyordu. Ufacık beynin gözüküyordu maymuş. Ben de geldim kafana sıktım bir şey duvar arkası. Hop göremedim. Vuramadım göremedim ne oğlum, ben iyice tabirlerim kötüleşti ya bu karantina döneminde. Okulda. <laughs> Kime rushlıyorsun sen? Hayırdır? Ne bu tantana?
Seni de gördüm
Dedi.
Gel gel sen benim
kardasın, seni gördüm ben. Çık bakayım bak, tek tek yiyeceksin hop.
sen benim sen benim sen benim adamı vurmak ne demekmiş gör bir gel.
Hadi noskop geliyor hop. Gelmedi.
Hadi. <laughs>
Geber.
Aldı valla. O, otuz sekiz bombadan mı yedin?
Gel üç yüz altmış gel.
Aynen otuz sekiz bombadan yedim.
üç yüz altmış noskop ama ben üç yüz altmış atacak kadar sensitivitim yok. Bekle o zaman bir dakika. Ee, şunu bir elli bir aklıma tutayım.
Aynen benim de yok. Dur bir dakika.
iki yirmi beş alsam bakayım. Yok bir dakika lan.
kırk beş al.
Aynen yok. Dur şunu bayağı bir üçe dörde almamız lazım.
kırk beş al oluyor.
Dur bir dakika lan. Bu kim? Sen kimsin oğlum?
Ben.
Ha. Alperen üç yüz altmış olmadı. üç yüz altmış noskop. üç yüz altmış noskop. Gelmedi. Hala gelmedi. Sen kime vuruyorsun lan onunla? Bekle oğlum.
Abi ben bir kırk beşte kullanıyorum şimdi. Ben de şöyle bir iki kırk beş alayım da. Gel bir daha gel.
Bir daha gelemem vallahi, sensitivity'mi düşürdüm.
Bakalım bir.
Şimdi normal noskop gelirim ama. Okey dersen.
Tamam. İnşallah yine bir hile mile yoktur.
Ha, aim açtım, wall açtım. Sonra bunny açtım. Ne varsa açtım kardeşim, siz rahat olun yani.
Açarsın.
Ben nöstop falan gelemem.
Oha oğlum, oradan da vuramam ki. O yavaş.
Nöstop gelemem, benim şeyim var.
Lan yanıyorum.
S üçü
Eren o zaman sen bir bekle iki dakika. Sen arkada iki dakika bekle.
S üçü düşürdüm.
Alperen geleceğim. O ne oğlum? Millet her şeyi sallıyor. No scope geldi mi? Gelmedi. Gelmedi. Hadi ama artık. Artık adamın ayak tırnağından mı yedin?
Hiç vuramadım.
Öyle bir hasar mı varmış? Abi yok, ben normal V S atıyorum ya.
Molotof söyledim onu.
Siz beleş el alıyorsunuz benden.
Ama
Sonra Görkem ağladı
ağlama be.
Alperen, Alperen kanka sen niye bana kendin flash atıyorsun?
diyeceksiniz. El beleş el alıp.
Yani ben, beni niye kör ediyorsun? Takım arkadaşın insan kör eder mi? Alperen, Alperen gel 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 Alperen.
Ben
Alperen busla beni be. Alperen gel şuraya be.
oğlum.
Ha, boostlayacaksa bunlar C T'de.
Gel gel. Lan çabuk. Çabuk.
Ne yapıyorsunuz lan orada?
Oğlum gel bir gel lan.
Şşt, ne yapıyorsunuz lan orada?
Gel lan.
<laughs> Gel gel noskop.
Bir kere neyle vurdu? Bombayla mı?
Hayır.
Bombayla mı vurdu?
Alamam. Sen kesiyorsun mu? Ne yapıyorsun? Beni mi kesiyorsun?
Bilmiyorum ki.
<laughs> Ya Görkem kanka kesin sen var ya bir, bir bokluk
O
Noskop gelecektim.
var mı? Sen kesin hile.
Ne bokluk var oğlum öyle. Ses vermiyorsan yavaş yavaş geliyorsundur. O da refleksimi tabii ki de kolay etkiler yani.
ben yok ben de
Alperen Alperen gel gel gel.
Hızlı gelsen seslen vururum. Yavaş gelsen normal yavaş geldiğin için vururum. Bak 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 nasıl nade stack yapıyorlar ya. Sanki e-sporcu nasıl tryhard'a bağlıyorlar. İki kişisiniz lan. Lan bu kadar mı düştünüz lan?
Abi. Abi sen kesin hilesin var ya şu an yapma ya.
Bu kadar mı düştünüz?
Yapma abi böyle şey. Vallahi böyle oynayacaksan oynama abi.
ya.
Çek, tüy, tüy çekiyorum ben çıkıyorum abi.
Ya yok oğlum ne kuydu ya.
Abi.
Dur amma.
Abi hile hile, hile gibi oynuyorsun abi, bu ne ya?
Abi iki kişi noob'um demiyorsunuz da sonra Nova'yım diye geçiniyorsunuz ortalıkta. Görkem sen Silver'sın.
Ben Nova'yı bilmiyorum ki.
Ha siz keleş misiniz?
Ben...
Nesiniz siz? Siz kimsiniz oğlum? Çete misiniz? Bu ne abi? Ne isteklere bak.
Gel Deagle gel.
Deagle'ım yok ki.
Gel go gel.
Ha, no scope. Abi bu ne ya?
Sen nerede?
Yeter ya abi. Sabahtan beri bunu.
Şimdi bir elde alıp ez diyecekler.
Aynen aga ez ya. Çok iyisin sen.
Ama benim size bir taktiğim var. Evet benim amaçlarım bir farklı.
No clip mi açıp gelecek?
He no clip açacağım.
Kanka ne açacağım? Valek mi açacağım?
Valek valek. Ne varsa açacağım.
Valek.
God. Sonra yani ne bileyim. Aim. Abi yavaş artık ama. Ne varsa al. Bu ne abi bu ne? O enayi smoke atanları çok sevdim.
Ee,
Bir de kendi molotofuna o smoke atan.
<laughs> Alperen kanka o.
A bir yedi. Bir daha yedi. Yedi. Ye öl artık.
Çık o zaman. Çık bir daha. Amına ya.
Abi sen bu oyunu bırak biliyor musun?
Harbiden.
Hadi senin Deagle'ınla oynayayım hadi gel.
Bize, bize diyorsun.
Gel senin Deagle'ınla oynayayım bari gel.
Çek oğlum A P'ni çek. En kral silahlarınızı çekin oğlum.
Silver adam, Silver adam gelmiş bize burada şey yapıyor. Burada ne tatana yapıyorsun abi sen bize burada? Hayırdır sen?
Hadi be. Oğlum bunlar da zıplıyor, hoplayıp zıplıyor. Bu ne lan? Kendi adamına hasar vermiş.
Abi Alperen artık var ya seni vuramayınca bana bana vurmaya başladı.
No scope, no scope gel. Erkek sen.
Şeyim yok ki.
Al Eren'in A P'sini al.
Dur bir dakika.
Hadi bekliyorum.
Oğlum zaten kaç canım var benim?
İzle. Oğlum zaten A P tek atıyor yani.
üç yüz altmış niye?
Boş yapmanın lüzumu yok falan.
Ayağa vurursan tek atma evlat.
Hadi canım.
Evlat demeyeyim de.
Ayağa vuracak kadar da noob değiliz deyip ayağa vuran bana sesleniyorum.
Hocam mahalledeki çocuklar bile gelse var ya şu an senden iyi oynarlar. Noob'sun oğlum noob. Biz sana birkaç el verdik yani şey yapma böyle.
Ya bir dur ya. Ulan. Aa şeye geçti. Pite geçti.
No scope gelsin mi?
Geçti.
Aga mermi bitmiş aga. Aga ne oluyor sana aga?
Bende de harbi ne kolsuzluk var ya.
Oğlum pite diyor.
Ya
Ya kardeşim al, ağlama al.
söveceğim artık. Abi söveceğim artık biliyor musun?
İstersen bıçak atayım yani, ne istiyorsun kardeşim?
Bırak sen bu oyunu.
Glock'la mı geleyim, ne istiyorsun?
Abi oynayamayınca hile açmaya şey yapmayın ya.
Efendim bak şimdi kanka adam seni ne yapıyor oğlum, adam bunny falan da açmış.
Abi iki kere vurmuşum bak. İki kere.
Ha bana açtım, aim açtım, ne varsa açtım. Kardeşim zaten şu an oynayamadım yani. O harbiden oynayamıyorum. Duyarda kasmayayım da oynayamıyorum gerçekten. Şu an bayağı çöp oynuyorum.
Abi benim de ağlay.
Yani üç dört kere de de no-scope dibinden atmak da ne bileyim yani. Ha şöyle bir nade atacağım diyecekler hilesin.
Gel.
Sen zaten hilesin, biz onu şey yaptık yani.
Gel lan.
Rushlayacak.
Yiyorsa molotof atma lan.
Evet arkadaşlar, videoda bir aksama oldu. Yeniden başlamadık, devam ediyor sadece. Bir on dakikalık bir aksama oldu. Ama artık abi kör etmeyin, yemin ediyorum izleyiciler sövecek bana. Diyecek bu kadar kör olma. Full beyaz ekran yeter artık. O molotof var ya, alırım. Bu ne lan? Seni Glock'la öldüreceğim aslan.
Abi sen var ya.
Çık bir daha.
Kanka bak şimdi şöyle bir şey yapalım.
Oğlum onlar bombayla vuruyor değil mi? O on ikileri falan.
Gel, hile açtıysan söyle biz de açalım ki yani.
Ha atayım isterseniz kodu falan. Oynayın.
Kanka at at.
O olmayan kodu atayım size, oynayın.
Kanka
Gelin sonra.
ben kodu biliyorum zaten. Kodun sıkıntı yok da.
Abi yeter artık kör etmeyin bak.
Abi sen de artık öl artık, kan çıka çıka yani.
Oldum ya.
Neredesiniz? Abi bu ne ya? Artık flash atmayın oğlum.
dokuz canlı gibiyim ben.
Hazır mısın?
Bize diyene bak. Abi yeter bak. Sen
Kutu arkası deniyorum oğlum. De geldi mi? Geldiyse söyle. Tamam diyeceğim.
kafanın yanından geçti.
O zaman içinden geçsin.
Ya siktir git şuradan ya. Tövbe tövbe. Sen onun onu onu
Gel gel no gel no scope.
biliyorsundur. Eren yapma Eren.
Abi
Eren.
Şimdi diyecek silahla geliyorsun.
no scope dedi kendin.
<laughs> Abi ya.
Gel çift baretta.
Arkadaşlar görüyorsunuz.
Gel.
Görüyorsunuz.
Gel çift baretta gel.
Hile adam hile.
Hayır bir de arkadaşlar bu adamın P C'si şey yani bayağı iyi. üç yüz F P S veriyor. Biz burada yirmi F P S oynuyoruz.
Sadece Glock'la gelin abi. Sadece Glock Allah için.
Ben çift baretta çektim vallahi gelin.
Tamam olur. Oha oha, o ne o ne o ne? O ne? O ne? God mode mu açtın?
Ya artık, e, ye artık.
Ha yok tamam. God ne lan? God mode.
otuz tane, otuz tane mermi sıktım oğlum, nasıl yemezsin? Bir tane yemişsin ya.
Severiz Baretta'yı. Bu ne lan? Oo A P.
Abi, abi sen hani kafana falan böyle ultra özel yapım falan kask mı taktın abi?
Enayi malı.
Kafana vuruyorum A W P ile hala ölmüyorsun.
Kanka benim kafadan tek yemiyor ya.
Abi bir- nasıl hile açtıysan artık.
Şuradan bir zıplayıp vursam var ya. Evet.
Lale ya. Zıplayıp vurdu. Kim vurdu gördün işte.
Özel vuruş denersen böyle olur. Adam eline verir. Haklısın.
Alperen kanka sen de bak gel
Abi yeter artık şu bloklamalar sinir oluyorum. Bak şuraya atıyorum geliyor buraya çarpıyor ya. O ne lan?
gel lan.
Alperen çıkacaksın mı ortaya?
Ben adamı görmeden adam beni gördü. Yani demek ki arkadaşlar burada bir hile var. Adam benim oradan çıkacağımı biliyor.
Neredesin Al- Aman ha yavaş lan. Bana geldi falan. Sen kime vuruyorsun oğlum? Çık lan bir daha.
Abi. Abi.
Alperen kanka bak biz sana Alperen bir şey söyleyeyim mi kanka?
Beni şuraya ne?
Biz ne kadar oynasak da bu hile adam yani bizi her türlü yenecek.
Netice. Hadi lan T'ler göreve bekliyorum size. Delikanlılar.
Hadi tekrar göreve ver.
Bas diyor, bas
O bombayı
Al şu smoke'u da şuraya attım.
diyor yok kanka. Bas diyor yok kanka ne hile açacağım ya falan filan. Gelin siz oynayak falan filan şimdi hile.
Ben Eren'i vurmayacağım. Eren gel kur bombanı.
Oğlum, sen adam mısın lan?
Smoke'ta mısın Eren? Vurayım mı? Nerede bu çocuk? Yarım saat gel bomba kur dedim. Zamanımı çalma.
Yayında olmasaydık ben sana derdim de neyse. Sürekli yayındayız. Gel gel Glock gel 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 Glock. Ya da bıçak gel lan.
Küfür için elli like. Artı elli like.
Gel bıçak gel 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 bıçak gel hadi.
Bıçak mı istiyorsun? Al tamam dur. Şu flash'ı da sana atayım. Gel kardeşim gel, nereye kaçıyorsun?
Sen niye böyle istiyorsun?
Hayret bir şey. Gel kardeşim gel. Çekme onu. Onu çekme. Onu çekme. Onu çekme onu. Gel şimdi noskopu yedin. Ne oldu? Ne geçti eline? Alperen sen neredesin maymuşum?
Alperen herhalde A F K kaldı.
Alperen? Alperen nerede? Discord'da şeyi var mı? Baksana sen, ben şimdi alt tab çekmeyeyim. Sunucuda mı hala?
<coughs>
Neredesin Alperen?
Ha, bir işim çıktı da.
Alperen de hile açmaya gitti.
Of.
Aynen internetten aim bota bak. Eren o nasıl crosshair lan öyle?
Kanka değil mi?
Ne yapıyorsun lan? E hadi artık çek.
YouTube'da oynuyorum.
Oğlum Glow çekse.
Vurayım mı lan? Vurayım mı?
E senin P C'ni iyi tabii üç yüz F P S alıyorum. Biz burada altmış F P S falan geçiyoruz.
Ha, şimdi bilgisayara bağlılar. Birazdan diyecekler ki kol var sende, bizde yok diyecekler.
Psych! That's the wrong number!
Ben sende onun olduğunu söylemedim.
Tam da burası Thug Life şarkısı koyuyorum ben burayı direkt. Kardeşim ne öyle?
Allah kafamı.
Ne o muhabbet öyle?
Abi bak cidden sende bir şey var. Oğlum önümde molotof var. Sen nasıl görüyorsun bunu?
Bir de flash attı abi, ne kadar malzemesi varsa adam boşalttı.
Elini vurayım mı? Ha babaydınız, ne oldu? <laughs> Ulan ya. Eren neredesin Eren? Ses alıyor musun?
Abicim yanlış anlama, dilenci değilim. Karnım aç abi. Eğer varsa bir lira bozuğun var mı abi ya?
Aç mısın lan sen?
Açım abi.
Harbiden mi?
Harbiden.
Ya abi çocuk sanki eliyle koymuş gibi benim
Ee,
Ya biraz el ver bari.
yerimi buluyor ya.
Maç sayısı bak.
Aynen abi biraz el ver.
Bir dakika lan, buna cross var mı? Yok. Hayda. Yanlış silah. Git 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 yenisini al.
Tamam mahvettin artık.
Git yenisini al.
Tamam. Sen artık iyi oynuyorsun hadi.
Beyler istediğiniz silahı ç- söyleyin, hemen onunla oynayacağım. Deagle mı? Deagle çekiyorum bak.
Tamam çek bunu.
Artık, artık mahvettin hadi bir el ver.
Rushlamayın lan, rushlamayın Allah. İkisi- Alperen açmış bize diyordu. Yediremeyince.
Ya. Ya he.
Hmm.
Alperen açmış. Kardeşim on beşe...
O ölünce hemen hile, ölünce hemen hile açmış deme ya.
Görkem,
Oğlum shoulder peek yapıyorsun ya.
Görkem yenilmek
Elevator'dayım, gram ses vermedim falan dermişim. Elevator'da bayağı ses verdim ben size.
Aha.
Hamzet Görkem yenilmek.
Alperen'e bir noskop gelsin mi? Eren'deyim. Eren'miş pardon. Ne yapıyorsun lan? Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik ve Eren ve Alperen'e wall hack ile trolledim.
Oğlum bak. Senden bilecek oğlum bak. Çünkü bak smoke molot bak önümde molotof var.
Adamlar yarım saat.
Tamam. Önümde molotofun hem dumanı hem de kendisi var.
Ya ben de bayağı bir belli ettim zaten.
Adam
Ama gerçekten wall hack'te bence daha kötü oynuyorum. Bir günde normal bir v bir oynarız. O videoda yakında olacak.
İnşallah.
Umarım videoyu beğenmişsindir. Beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.